Gece oluyor ya, boş ver. Oo, oo, bir şey geliyor. Bu mod çıktığı ilk gün yasaklandı. Şu an isteseniz de bu modu indiremezsiniz. Bu modda bir yaratık yok. Yaratık sizsiniz. Tüm canlılar sizi gördüklerinde garip davranışlar sergiliyorlar. Bu modda kendimiz bile bize düşman. Psikolojiniz hazırsa başlayalım. İki kere düşün diyor. Ha nah, hiç önemi yok. Boş versene, iki kere düşündüm. Dünyamızı oluşturuyoruz. Evet, dünyamıza girdik. Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama elimizdeki satır haricinde. Yani biraz ürkütücü bir satıra benziyor ve bir sıkıntı daha var ki o da açlık barımızın yarıda olması. Biraz ağaç kıralım. Şuradan hemen ihtiyacımız olan aletleri yapalım. Şimdi etrafı keşfetme zamanı. İlk olarak şu açlığımızı düzeltmemiz lazım. Koyunları keselim bakalım. Yes. Ee, inekler bir saniye. Bunlarda bir gariplik var lan. Kaçıyor mu inekler? Vurmadım bile lan. Ağzına vurayım. Oh. Oh. Altıma ettim lan. Oh. Ciddiyim. Sandalyede hopladım <laughs> arkadaşlar. Çok korktum. Bunlar netherite değil mi bu arada? Neyse, hiç umurumda değil. Buradan ayrılacağım. Umarım atlarda sorun yoktur. Az önceki olduğu gibi. İyi, atlarda sorun yok. Bu yok muydu? <laughs> Altıma ettim oğlum. Arkadaşlar hala az öncenin şu an etkisindeyim. Bir şey diyeceğim. Bunlardan et düşmüyor. Şimdi fark ettim. Ee, biz nasıl hayatta kalacağız? Oha. Bir saniye. Aa, açlıklarımız fullenmiş. Aa, o zaman kestiğimiz anda zaten bunları kesmiş oluyoruz. Şimdi anladım. Yani direkt olarak açlıklarımız da oluyor. Mükemmel. Oo, burada bir eşek var. Eşekten öteye burada değişik bir yangın var. Eşeğe satırla kesersem ne olur arkadaşlar? Lan. Lan eşek yok oldu lan. Neyse, önemsemiyoruz. <laughs> O zaman ben yatak da yapamayacağım diyecektim. Yok, yün çıkıyormuş bunlardan, sıkıntı yok. Hop. Az önce eşek niye yok oldu? <laughs> Bunlar yok olmadı. Biraz domuz da keselim bence. Hop. Hop. Lan bu da yok oldu. Bazıları direkt yok oluyor. Satırın adı My Knife. Benim bıçağım. Allah Allah. Bir saniye. on altı vuruyormuş. Oha. İneklerden korkuyorum. Az önce olanlardan sonra hayvanlara daha yaklaşmak istemiyorum. Bir maden girişine benziyor. Hadi biraz derinlere dalalım o zaman. Oh, burası fazla derin gibi. En azından eşyalarımız taştan olsun diyorum. Tamamdır, size ihtiyaç yok. Sanki biraz fazla karanlık. Bizim acil kömür bulmamız lazım. Tamamdır. Kömürümüzü bulduk. En azından elimizde meşalemiz var. Al. Ne oluyor lan? Şey yürüdü. Yemin ederim duydum.
Eyvah eyvah. Ve açlık paramız çok hızlı gidiyor. Bizim hayvan bulmamız lazım. Ama ya asıl hayvan bizsek? Oo. Birisi blok koydu lan. Bak ben bu sesleri şu an ya delirdim ama duyuyorum. Arkadaşlar delirmeye başladım sanırım. Şuna karar verdim. Kendimi güvene alabileceğim bir ev yapacağım. Çünkü gerçekten aşırı tırstım arkadaşlar. Biraz daha odun toplayacağım ondan. Ee, çok küçük bir ev yapacağım. Zaten gece oldu, şu an altıma tırsıyorum arkadaşlar. Yani size açıklayamam nasıl tırstığımı. Fena derecede korkuyorum. Küçücük bir şey yapacağım. Camımız da yok. Kapat şuraları ya. <laughs> Ağzına vurayım. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Ya bu mod yasaklandıysa bir şey vardır arkadaşlar. Ondan altıma tırsıyorum. <laughs> İlk gün evinden de beter oldu gibi ama neyse. En azından kendimi kapayabiliyorum. Durun şöyle bir kaç şey koyacağım. Ha. <laughs> Yani bence sıkıntı yok ya, bizi hayatta tutar. Bir tane de yatak yapalım, uyuyalım. Lütfen uyuyabileyim. Uyuyamadığımız modlar vardı ya, bence uyuyamayacağız. Hunting time mı? O ne demek lan? Ee, yatağa yatamıyorum lan. Bir saniye. Yatağa yatmama izin vermiyor. Hunting time abi. Ne demek o? Sanırım birilerini kesmem lazım arkadaşlar. <laughs> Ya ben avlanmam gerekiyordur umarım. Sanırım dokuz kişi yazıyordu orada. Eyvah eyvah. Birilerini bulmamız lazım. Ah tamam. E, açlığımız da çok fazla gelmiş. Gelin bakayım. Ah bir oldu. Tamam, bunlardan dokuz tane kesmemiz lazım anlaşılan. Güzel. altı tane daha. Zaten üstümüze üstümüze geliyorlar, onu fark ettim. Gel bakayım. Bu beş. altı. yedi. Ve bu da son olacak. Gel seni de promosyon olsun. Seni de keseceğim. Hop bir tane de bize çaktı. Gel gel sen de promosyonsun. Sen, sen git bakayım, ben uyuyacağım zaten. Aa, açlık barımız da dolmuş, sıkıntı yok. Oo, ho, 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 bunlardan sanki bir tık fazla geliyor. Yürü gidin lan. Şimdi artık uyuyabilirim sanırım. Umarım. Aa, he, sanırım hepsini kesmem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsam peki hepsini çekebilir miyim? Hadi bakayım. Bakalım bu tarafta da var galiba. İyi ya, ben de çok zor bir şey sandım. <laughs> Umarım bu böyle kolaydır yani. Zaten elimizdeki satır o kadar güçlü ki dayanamıyorlar yani. Sanırım uyuma vakti artık. Güvende hissediyorum. Nasıl ya? Daha ne yapabilirim? Tamam sanırım. Uyuyabilirim. Hayır mı? Lan? Ne oluyor lan? Lan? Oo. Az önce ne olduğunu hiçbir şey yani anlamadım. Şimdi anladım, sanırım bunu evden saymıyor. Ve kapı yapmam lazım. Evet. Şuradaki odunlardan biraz kaçıralım hadi. Ben de olsam ben de bunu evde, evden saymam bu arada. Oyun da bunu evden saymadı. Evet arkadaşlar. Oyun bunu... Oh. Oh no. Oh, o kimdi? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ama sanırım bir kapı yapmam lazım. Bir arkadaş geldi, selam verdi gitti ama. Hadi hayırlısı. Hadi kapı yapalım. Lütfen bunu ev olarak. İşte bu be. <laughs> Sonunda uyuyabildik dostlarım. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Evet, sabah oldu.
Mükemmel diyecektim. Oo, katman kayasının burada ne işi var? Bana bunu birisi açıklasın. Evet, çok güzel. En azından geceyi atlattık. Bu katman kayasını saymazsak. Yatağımı alsam peki bir şey olur mu? Tamam, güzel bir şey olmadı. Ben buradan ayrılmak istiyorum. Burada bizi hiç hoş karşılamadılar gibi katman kayasından uzaklaşmak istiyorum açıkçası. Oo, ciddi misin sen ya? Ama dört tane örs attılar. Bu mod garipleşmeye başlıyor gerçekten. Yine birisi yürüdü. Yemin ederim birisi yürüdü yine. Neyse. Hiç, hiç umurumda değil. Asla yani bir şey olmamış gibi devam edebilirim. Biraz keşif yapacağım. Yani modu çünkü anlamak istiyorum. Bize bazı mesajlar verdi anlaşılan. Ama dahaca anlamadım. Oo, işte bu. Köy. Şükür. Umarım köyde güzel şeyler bulabiliriz. En azından köy biraz beni güvende hissettiriyor arkadaşlar böyle. Köylüler size dost. Ama umarım bu modda öyledir. Hop. Oo. Niye bana doğru yürüyor bu? Bir saniye. Oğlum ben sana vurmadım ki. Oo, sanırım aynı golem bizi düşman olarak görüyor arkadaşlar. Gel bakayım. bir, iki, üç. Gel bakayım. Sen bize düşmansan biz de sana düşmanız. Tamamdır. En azından artık demirimiz var değil mi? Ama hala çözemedim. Iron Golem niye bize düşman? Yani bir saniye. Köylüler bizden kaçıyor. Niye kaçıyor lan benden? Bayağı kaçıyor lan bu. Oo, anlaşılan bu oyunda canavar yok arkadaşlar. Canavar biziz gerçekten. Oo. Ne yapıyorsun lan? Korkuyorlar lan, bunlar bayağı korkuyor şu an. Neyse hiç umurumda değil açıkçası. Acaba bu köyde demirci var mı? Bayağı bayağı kaçıyorlar bu arada. Miau. En azından kediler bizimle dost olsun. Aa, o da yok oldu ortadan. <laughs> Uf, çok kötü. Bir saniye, F beşe basabiliyor muyuz? Hayır. F beşi kullanamıyoruz modda. İnanılmaz. Tamam. Anlaşılan bu köyde dostça yaklaşan ne bir şey var ne de işimize yarayacak bir şey var. Ah, bir sandık. Bir saniye. Yemek yiyebiliyor muyuz? Onu denemedik ki. Oha. Yemek yiyince hem açlığımız artıyor hem canımız gidiyor. İnanılmaz. Anlaşıldı. Sadece birilerini kesmemiz lazım. Bir saniye, cidden öyle mi lan? Bana bakıyor lan karakterim. Eşyalara bakması gerekiyor normalde böyle yaptığımda ama bana bakıyor. İnanılmaz. Şimdi bayağı bir açıklık alana geldik. Köyü bıraktım zaten. Köyde bize dostça yaklaşan kimse yok. Yani buraya kurulmak istiyorum. Aslında buraya kurulabiliriz. Şöyle bir yere kurulalım. Çünkü güzelmiş buralar. Bu sefer daha güzel bir ev yapacağım. En azından <laughs> öyle olacağını düşünüyorum. Biraz kum alıp cam yapmak istiyorum açıkçası. Biraz kum alalım. Camlarımız için lazım. Ve karnımız acıktı. Oo. Birilerini kesmemiz lazım. Çünkü normal şekilde doyamıyoruz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var. Hava kararıyor ve hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Bilmiyorum mod, moddan dolayı mı ama yani sanırım bu bu şekilde hayatta kalmaya çalışacağız. Cam yapabilir miyiz? Bence sonraki gün <gasps> anca diyecektim. Oh. Önüme şu çıkıp durmasa gerçekten çok daha iyi olacak. Şöyle kapımız vardı zaten. Şu anlık böyle bir ev yapmak zorundaydım. Sabaha sağ çıkarsak arkadaşlar devamını getireceğiz bunun. Hmm, şöyle güzel. Lan! U L ne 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 oluyor lan? Evimi niye yıktın?
Oo, evimi yıktı lan. Abi ciddi misin? Ee, ben ne yapacağım gece gece? Evet, bu mod gerçekten şu an sıkıntı olmaya başladı. Tekrar ev yaparım. Ha, hadi bakayım. Yapmama engel misin? Bence değilsin. Evimi tekrar yapacağım. Hiçbir şey yapamayacaksın. Veya yapabilecek misin? <laughs> Bilmiyorum açıkçası. Buna engel olamayacaksın. Tekrar evimi yaptım. Bak daha yatağımı da koydum. Oh. Engel olabilirmiş. <laughs> Abi ee, ee, tamam. Sıkıntı yok. Bugün de evsiz yaşayacağız. Gelin bakalım. Köy şurada lan. Tamam, sıkıntı yok. Aa, bu ne lan? Yüzü yoktu. Oo. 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 Ee, ne oluyor oğlum? Ee, siz kimsiniz lan? Bunların yüzü yok. Arkadaşlar şu an cidden ne olduğunu anlayamıyorum ama tüylerim şu an diken diken oldu. Tamam, sıkıntı yok. Ee, sıkıntı var gibi ama aslında yok. Olanlara aldırış etmeden evimi yapmak istiyorum tekrar ve uyumak istiyorum sadece. Bir saniye, elim titriyor lan. Hareket edemiyorum. Bir saniye. Hareket edemiyorum. Oh no. Felç geçiriyorum sanırım. Ne oluyor lan? Bir şey geliyor. Ben bir şey yapamıyorum. Vurabiliyorum sanırım ama. You failed. Başarısız mı oldun? O ne demek lan? Neyi de başarısız oldum oğlum? Neyi başaramadım? <laughs> Sabah olmasını bekleyelim. Belki de uyku felci geçiriyorduruz. Sabah düzeliriz diye düşünüyorum. Şu an elim ayağım titriyor ya. Ya oyunda da elim ayağım titriyor, burada da. Ve bir şey fark ettim. Oyundan çıkış yap tuşu yok. Evet, oyundan çıkış da yapamıyorum. Evet, sabah oldu ve bilin bakalım kim hala hareket edemiyor. Evet, ben. Oyuna altı F dört çekip geliyorum arkadaşlar. Şu an tekrar oyuna giriş yapıyorum. Evet, hareket edebiliyorum. Yani evimi tekrar yapacağım. İnat ettim. Bana evimi kırıp kırıp durdu çünkü. Ee, ve daha doğru düzgün bir ev yapacağım. Yani gece ne oldu hiç bilmiyorum ama gerçekten beni çok ürküttü bu sefer. Daha farklı bir ev yapacağım ama bu evi de yıkmasını istemiyorum. <laughs> Bu ne oğlum, çok büyük oldu. Çok kötü oldu bu ya. Şimdi şu fırından bir cam yapmaya başlayalım. Vay mı? Bir saniye. Ben bunu fark etmedim mi? Bir tane elimize vay diye kağıt geldi ama ne yapacağım ben bununla? Ee, oh, oh. Sen artık alıştım ya. Ben bunu ne yapacağım kardeşim? Bunu söylesene ya. Sadece neden yazıyor. Tamam. Sanki biraz fazla büyük bir ev yaptık. Yani ciddi misin ya? Of. Ben gerçekten bu moda şu an çok sinirlendim. Yani bu mükemmel şaheserimi yıktı ya, artık düşmanım bu mod. Senin zaten evin var diyor. Değil misin? Ben önceki evi yıkmadım mı? Dostlarım sanırım önceki ev vardı ya, biz onu tam yıkmadık. Ondan kaynaklı olabilir bu. <laughs> Tekrar deneyeceğim.
Bunu görebilirsin Bay Anderson. Artık bunu anlaman gerek. Kazanamazsın. Kavga etmen boşuna.
Ama bu sefer çok küçük bir ev yapacağım. Ev yaptığımı anlıyor çünkü. Tekrar ev yaptım. Kır hadi bakayım. Kıramazsın ki. Hem de küçük bir ev yaptım. E bunun ev olduğunu anlayamaz bence. Ben bile anlamıyorum. Evet. Anlıyormuş. Mükemmel. Çok güzel. O zaman şöyle bir şey yapalım. Önceki evi bulmamız lazım. Yani bu, bu şart. Bunları falan alalım. Az önceki yaşadığımız sorunlar evimizde durmamamızdan kaynaklı da olabilir. Bunları zaten yiyemiyoruz. Ondan atalım. Bir işimize. Belki çürük et yiyebiliyoruz. Bir saniye bir bakalım.
Hayır. Bir de kendimizi şu an çok kötü duruma soktuk. Lan ne oluyor? Bir ses geliyor lan. Şu an telefonumdan falan mı geliyor diyeceğim. Yo, oyundan geliyor bence. Ee, ne oluyor? Bip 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 diye ses geliyor. Evimiz köy tarafındaydı. Onun için köye gideceğim. Ve açlığımı düzeltmem için sanırım biraz köylü öldürmem lazım. Ama sanırım bir sıkıntı var. Hiç köylü göremedim. Köylüler yok olmuş. O zaman ben canlı da göremedim. Hepsi yok olduysa ben nasıl hayatta kalacağım lan? Oo, gerçekten işimiz zor gibi. Şuradan ilerleyelim. Burada bir yerde diye hatırlıyorum evimiz ki... Evet, burada. Canım evim, güzel güzel evim diyeceğim de <laughs> senden gideli neler oldu bir bilsen. Tamam, şimdi bu evi düzenleyebiliriz. Bunu yıkmaz sanırım çünkü gerçekten bu bizim evimiz. Oo, ne oldu lan? Evi yıkmama mı izin vermiyor? Yo, ne olduğunu anlamadım. Oo, eve giremiyorum. Bir saniye. Bu blokları ben mi koydum? Evime kapı koyacağım. İzin verir misiniz beyefendi? Bu benim evim. Yatağımı koydum. Crafting'imi koydum. Biraz klostrofobik oldu gibi. Ee, evi düzeltmeme niye izin vermiyor? Sen evi kırınca... Yo, kırabiliyorum bildiğin. Sağ olun. Evi benim yerime düzeltiyor ya. <laughs> Ya bu böyle işte güzel bir mod olacak. Bak şimdi evi benim yerime düzeltiyor. Ne, ne kadar güzel. <laughs> Cidden evi benim yerime düzeltiyor. Mükemmel bir mod. Hadi düzelt evimi. Bekliyorum. Şu örsleri de ben de biraz yardımcı olayım. Oha lan, bildiğin evimizi birlikte yapmış gibi bir şey olduk. Ama şu katman kayası hala sinirimi bozuyor yani. Buralara delikler açacağım. Açtırmıyor. Açabilir miyim? Ha, zombileri falan buradan keserim diye düşünüyorum gece. Evet, o istemiyormuş. Ya o istemiyorsa yapamıyoruz. <laughs> Ya niye deliğimi kapatıyor? Geceyi beklerim. Çünkü hiçbir canlı kalmamış. Teorim var. Acaba sadece zombiler mi var lan bu dünyada? Evet, onu fark ettim. Gece sadece zombileri görüyoruz ve değişik canlılar. Onun haricinde kimse yok. Cam koysam kabul eder mi? Evet evet, cam koyabiliyorum. Ha, yerine blok koyarsam kabul ediyor. En azından camla dışarıda ne olduğunu görebilirim. Ya da daha iyi bir fikrim var. Eğer böyle yaparsam hem aç kapı yaparım hem zombileri öldürebilirim. Mükemmel ama şurada biz... <laughs> Şurada bir mühendislik hatamız oldu, kusura bakmayın. Buradan zombi girer mi? Girer lan buradan zombi. Umarım bunları silmezsin, biliyor musun? Hanging time. Get out the... Tamam, evin dışından çıkarım. Artık dediklerini yapacağım ya. Yani çünkü evimi yıkıyor yoksa yapmazsam. Şimdi biraz avlanmamız lazım. Oo! Bu niye oluyor ya? Yeter artık ya, bu netherite bir de biliyor musunuz yani? Bana niye netherite hediye ediyorsun? Kalbime indirdin valla. Arkadaşlar hiç normal şeyler olmuyor burada. En azından şu görevi yapalım hemen de. Hemen yatmak istiyorum. dört, beş, altı. Hadi gelin siz de promosyon olun. Ee, ama biraz fazla promosyon oldu gibi. Niye bu kadar çok geliyorsunuz? Bir şey fark ettim. Envanterimize bir şey gelmiş sanırım. Bir saniye, onu bunları öldürdükten sonra bakacağım.
Sanırım zombilerden bir şeyler düşüyor. Tamam, o da mı zombi lan? Bu ne lan böyle? Oo! Vuruyormuş. Evet, bu da zombi ama bir sıkıntı var. Gojo gibi olmuş. KitKat olmuş. <laughs> Tamam, bütün zombiler bitti. Artık evime dönüp şu bana verdiği notu bilmem neyi okuyabilirim. Tamam, uyuyabiliyorum. Güzel. Ee, sabah da oldu ama bir saniye. Your legacy. Senin mirasın. Bir aile fotoğrafı ve büyük ihtimal bizim ailemiz. Ve hepsinin gözünün üstü çizilmiş. Çünkü senin mirasın yazıyor. Şu an hikaye nasıl bir yere evriliyor bilmiyorum ama bu ne anlama geliyor? Why yazıyor ve senin mirasın. Gerçekten ürkütücü olmaya başladı. Aa, acaba şu netherite'ları alırsam netherite zırh yapabilir miyim? <laughs> Hala aklımda o düşünce var. Evet, madene indim ve biraz demir buldum. En azından o netherite'leri kazmak istiyorum. Yani netherite zırh yapabileceğiz çok basit bir şekilde. Elmas bulmamız lazım. Yine demir, tamam. Aa, bayağı bir süredir geziyorum şu an madende. Elmasımızı sonunda bulduk. Güzel. Yani en azından netherite'ları deneyebileceğiz. Hiçbir önemi yok ama bu modda. Şimdi şuradan elmas kazmamızı yapalım. Güzel. Şimdi bunları kırmayı deneyeceğiz. Umarım kırdığımızda başımıza bir şey gelmez. Çünkü bilmiyorum kimse bunu denemiş midir ama şu an kötü bir şey yapıyor olabiliriz. Eee... Oo. Ne oldu lan? Arkadaşlar sanırım kırmamamız lazım. Evet, bize vermiyormuş. Ya ne güzel netherite'ım olacaktı ya. Demek ki oyun bunu istemiyor. O istemiyorsa başımızın üstünde yeri var. Neyse, en azından şöyle düşünelim. Bu yolda biraz çalışarak kılıç yapabiliriz yani. Ama bir saniye. Bu kılıca göre çok güçlü ya. <laughs> Evet, şu an oyun biraz sakinledi gibi, hiçbir şey olmuyor. Biraz evimizin yanında bekleyip bir şeyler olmasını bekleyeceğim burada. Gece oluyor ya, boş ver. Oh, oh, bir şey geliyor. Beni kovalıyor. Oh, oh, oh. Arkadaşlar şu an var ya, altıma ettim yemin ederim. Evime gidiyordum. Ne lan o? Bir saniye, arkamda mı halen? Oh. Şu an var ya. Ah, ne olduğunu hiç anlamadım. Evimden çıktı değil mi o? Oh, gelmiş. Ağzına vurayım. Biliyorum. <laughs> Çok ciddiyim şu an. Soğuk soğuk terledim. Oh, evimi yıkmış. Ah, altıma ettirdi o kimse. Bilmiyorum ama şu evimi tamamlayacağım. Hala evimin derdindeyim biliyorum ama şu an korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Tamam. Sıkıntı yok diyemeyeceğim artık. Az önceden beri sıkıntı yok diyordum ama sıkıntı var. Artık çok sıkıntı var. Uyumak istiyorum ama uyuyamayacağım, evet biliyorum. Ah, evimde durmak istiyorum bir süre. Evet, güzel. Hunting time diyor yine. Avlanma zamanı. Az önce beni avlıyordun ama neyse, olabilir. Sanki av benmişim gibi hissetmeye başladım. Hadi gelin, uzatmayın artık. Evet, zombi bir. Hadi hemen sizi halletmek istiyorum çünkü şu an ne olduğunu anlayamıyorum. Bir tane daha zombi mi kaldı yoksa bittiniz mi? Sanırım bittiler ya. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Gerçekten güzel bir like gelirse devamını çekeceğiz direkt. Vallahi şu an hala elim ayağım titriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.